Evet arkadaşlar, muhabbet kuşu banyo zamanı. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir tane tabak ve içine su koyuyorsunuz. Ve bakın şimdi ne olacak arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Bakın şöyle parmağınızla şöyle hop şöyle bakın geliyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şöyle alıştırmak için bir tane tabak koyuyorsunuz ve tabağa parmağınızın ucuyla şöyle kuşmuş gibi bu şekilde böyle yapıyorsunuz arkadaşlar bakın. Ve böyle yapa yapa kuşunuzu bu şekilde alıştırmaya çalışın. Arkadaşlar hiçbir şey zorlamayın. Bakın. Bakın şimdi kademe kademe gelecek bakın. Görüyor musunuz bakın. Tabağa gelecek. Bakın görüyor musunuz? Hop. Tabağa geldi. Bakın tabağa alıştığı için daha önceki videolarımdan hatırlarsanız muhabbet kuşumun banyosunu ederken görüntüsünü biliyorsunuz. Bakın bu şekilde kademe kademe artık yavaş yavaş gelecektir. Ben çünkü alıştırdım ona. Alıştırdıktan sonra o artık bakın hop bu şekilde tabağın içine yavaş yavaş bakın görüyor musunuz? Girip çıkıyor bakın. Ve bu şekilde banyosunu ediyor bakın. Görüyor musunuz? Suyu çok seviyor çünkü. Sudan da vazgeçemiyor çünkü bakın. Her defasında gösterdiğim yöntem şeklinde muhabbet kuşunuzu banyoya alıştırabilirsiniz. Hiçbir şekilde zorlamayın arkadaşlar. Bakın. Suyu o kadar çok seviyor ki paşam. Bir kere alıştığı zaman sürekli istiyor arkadaşlar. Bakın sürekli. Gagasıyla mesela kafeslere vurması, işte dışarı çıkmak için sabahları beni mesela uyandırması gibi birçok video. Eğer böyle videolardan hoşlanıyorsanız böyle videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. İnşallah videolarım hoşunuza gidiyordur. Bakın böyle muhabbet kuşlarıyla ilgili videolarımı atmaya devam edeceğim. Güzel paşam benim. Maşallah. Artık sudan bu şekilde alıştığı zaman çıkmak istemiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Hatta şöyle bir kademe tık yakınlaştırayım mesela. Daha iyi görebilmeniz için.
Hem su içiyor hem banyosunu ediyor. Havalar soğuk olduğundan dolayı pek hani yıkamak istemiyorum. 2 günde bir veya bir günde bir sürekli bu şekilde her gün banyosunu ettiriyorum arkadaşlar. Bittiği zaman da artık tabağa konmuyor mesela. Yukarı çıkmaya çalışıyor. Bu şekilde yukarı çıkıyor. Biraz daha bekliyorum mesela. Şöyle bir tık uzaklaştıralım. Biraz böyle bekleyin. Eğer tabağa gitmiyorsa kanatlarına bakın mesela şu şekilde aşağı doğru eğdiyse demek ki banyosunu bitirmiştir arkadaşlar. Aslında bakın. Kurutması için bu şekilde kanatlarını aşağı doğru açıyorlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Şimdilik xForBeFirst Vitrin kanalından Allah'a ısmarladık diyorum arkadaşlar. Eğer böyle videolar hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik xForBeFirst Vitrin kanalından Allah'a ısmarladık diyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.